İşim gereği seyahatteyim. 2 ilde evim var ve mukim durumda oluyorum. 3 gün bir yerde, 3 gün bir yerde kalıyorum. Seferi durumum nedir ve bir evden bir eve seyahatteyken namazlarımı nasıl kılmalıyım?
Bir kimsenin birden fazla asli vatanı olabilir.
Hı hı.
Misal vermek gerekirse, diyelim ki sizin doğduğunuz, büyüdüğünüz yer memleketinizdir. Memleketinizde eviniz var, bağınız var, bahçeniz var ama İstanbul'a geldiniz ve İstanbul'a yerleştiniz.
Evet.
Ama memleketinizle irtibatınızı koparmadınız.
Hı hı.
Gün gelir yine buraya dönerim şeklinde veya orası benim ana vatanımdır diyerek oradaki mallarınızı, mülklerinizi de tutuyorsunuz.
Evet.
Ve gayeniz oranın memleketiniz olması hasebiyle tutuyorsunuz. Yatırım niyetiyle değil.
Hı hı.
Bu durumda her iki yerde sizin için vatanı aslidir.
Evet.
Her iki yerde de namazlarınızı dört kılacaksınız. Yol eğer seferi bir mesafe ise yolda misafirsiniz ama o evinize gittiğiniz zaman mukim olacaksınız.
Hı.
Velev ki 15 günden az kalasınız.
Evet.
Peki ikinci bir şık nasıl olabilir? Diyelim ki sizin doğduğunuz, büyüdüğünüz memleketiniz burası ama bir yerde yazlık ittihaz ettiniz, yazlık edindiniz ve yazın orada kalıyorsunuz, kışın kışlığınızda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Bu durumda da her iki yer sizin için asli vatan olacaktır ve her iki yerde de mukim kılacaksınız.
Evet.
Dolayısıyla yol yine seferi bir mesafe ise yolda misafirsiniz ama evinize geldiğiniz zaman mukim olarak namazlarınızı dört kılacaksınız.
Hı hı.
Peki böyle bir durum yok. Sadece o yeri beğendiğinizden dolayı veyahut da oraya çok sıklıkla gittiğinizden dolayı gerek iş icabı veya başka bir nedenden dolayı otelde kalmamak adına kendinizin imkanınız da olduğu için orada bir ev açtınız, ev aldınız.
Hı hı. Evet.
Ama maksadınız orayı vatan edinme değil.
Hı hı.
Sadece sıklıkla oraya gidip geldiğinizden dolayı kalacak bir yerim olsun şeklinde ise bu durumda orada ev sahibi olmanız orayı sizin için vatan aslı yapmayacaktır.
Evet. Hı.
Bu genel itibarıyla işiyle evi arasında seferi bir mesafe olan kişiler için çok dillendirilen bir konu.
Evet.
Diyor işte bizim evimiz, doğduğumuz, büyüdüğümüz yer İstanbul ama falan şehirde de fabrikamız var veya falan yerde işte şantiyemiz var. Orada çalışmak için haftanın belli günleri gidip geliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ne evimde 15 gün kalıyorum ne orada 15 gün kalıyorum.
Hı hı.
Orada da rahat edebilmem için de bir ev açtım.
Bir ev tuttum. Evet.
Gerek satın aldım, gerek ev kiraladım.
Hı hı.
Durum ne olacaktır? Burada itibar gecelemektir. Gecelemekten kastedilen ailesinin bulunduğu yerdir.
Hı.
Kendi asli evidir. İş için bir başka yerde ev açması orayı vatan edinmeyecektir. Vatan edindi manasında değildir. O yüzden bu kardeşimizin de sualinden sanki öyle anlıyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü işim icabı iki yerde evim var diyor.
Evet.
Bulunduğu yer asli yeri neresiyse orası vatan aslidir.
Hı hı.
Öteki taraf ise seferi bir mesafe ise yolda da misafir olacaktır. Orada da misafir olacaktır. İşte evimin anahtarı bana aittir. İstediğim zaman açıyorum, istediğim zaman çıkıyorum. Bunun mukim olması için yeterli değildir.
Hı hı. Evet.
Yani mücerret bir yerde yalın olarak mülk edinme orayı kişiye vatan yapmayacaktır.